Evet arkadaşlar, şimdiki ürünümüz böyle bir el, yüz ve vücut kremi. Ben bunun daha önce küçüğünü kullanmıştım. Bu şekilde bunu kullanmıştım ve gayet memnun kalmıştım. O yüzden bunu da aldık. Ben büyük boy aldım. Normalde aldığım boy küçük boydu şu şekilde. Bakın şöyle göstereyim ben. Evet, aralarında bayağı fark var. Şimdi sizinle bunu açalım. İlk defa avokadolu alıyorum. İkinci alışım zaten bu benim. Yani ben asıl ilk aldığım üründen memnun kalmıştım. Bundan da memnun kalacağımı düşünüyorum şu şekilde. Yani güzel kokuyor. Hindistan cevizi gibi kokuyor yani bu arada. Hiç mango kokusu, avokado kokusu. Yani kafam karıştı. Yani hiç avokado kokusu almadım. Şu şekilde sıkalım. Evet, bakın şu şekilde. Evet, kesinlikle Hindistan cevizi kokuyor. Yani alakası yok. Hafif mango kokusu var bu arada. Ben o yüzden karıştırdım. Avokado ile alakası yok. Hafif Hindistan cevizi, hafif de mango kokusu var. Baya güzel, baya güzel nemlendiriyor. Ben bunu yüzüme sürmek için aldım. Yani büyük ihtimal bundan da memnun kalırım. Çünkü şu ana kadar bayağı hoşuma gitti. O zaman ne diyoruz? Sizi seviyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.